Sema Çavuşoğlu değişim yolculuğuna heyecanla başladı. Bakalım bu serüvende neler yaşandı? Sema Çavuşoğlu'nun şaşırtıcı değişimi birazdan. Sema Hanım, aklındaki tüm sorulara cevap almak için estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör Doktor Toygar Ünveren'in Nişantaşı'ndaki muayenehanesine geliyor.
Merhabalar hocam,
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
nasılsınız Sema Hanım?
Merhaba.
Sema Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun lütfen.
Ee, sizi baş başa bırakıyorum Sema Hanım'la.
Peki.
Bütün dertlerinizi Toygar Hocam'a anlatabilirsiniz.
Tamamdır. Olur.
Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Merhaba.
Sema Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Biraz heyecanlı gördüm sizi.
Evet, <laughs> evet doktor bey öyle biraz.
Dozunda heyecan güzeldir. Hızlıca dosyanıza bakıyorum. Bir Hashimoto tiroiditimiz var. yirmi beş miligram kullanıyoruz. Bilinen bir tansiyon veya bir kalp hastalığı benzer bir şey var mı?
Yok, hiçbir şey yok.
Herhangi kullandığınız, sürekli kullandığınız bir ilaç. Böyle vitamin.
Hayır, vitamin alıyorum. Takviye, takviye alıyorum.
Ne vitamini?
İşte omega üç alıyorum.
Ne vitamini?
B on iki alıyorum. E, koenzim Q on alıyorum.
Bunların hepsini ameliyattan bir hafta önce kesiyorsunuz.
Peki.
Bir hafta ara veriyorsunuz. Ameliyattan sonra da bir beş altı gün ara veriyorsunuz. Ondan sonra tekrar başlıyoruz.
Tamam.
Bunu çünkü bunların bir kısmı kanı sulandırabilir. Hepsini bilmiyoruz bütün ilaçları hangisi sulandırır hangisi sulandırır. O yüzden mecbur olmadığımız ilaçları bir süre kesip ondan sonra hani bütün cerrahi işlemler için geçerli, aklınızda bulunsun.
Tamamdır peki.
Ben size ilk baktığımda hani bir sorun olarak gördüğüm temel şey özellikle üst göz kapaklarınızdaki iç kısımlardaki torbalarınız. Bunlar göze çarpıyorlar. Normalde orada dümdüz bir hat olması gerekirken ikisinde de iç taraflarda küçük tepeler var.
Evet.
Onlardan kurtulmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunlar hani yüz bir bütün.
Evet.
Hani diyelim ki tamam hani sizi olduğunuzdan yaşlı gösteren e, etkenlerden, sorunlardan kurtulmak istiyorsanız örnek veriyorum alın bölgesini toparladınız, güzel. İşte yanak bölgesine bir şey yaptınız, tam çok güzel. Göz çevresine dokunmadığınız sürece sorununuzun tamamen çözülmesi mümkün değil. O yüzden oradaki torbalardan belki hazır başlamışken göz kapağınızdaki deri fazlasından kurtulmak sizin için faydalı olacaktır. Diğer işleri tamamlayıcı bir iş olacaktır. Üst göz kapağı artık yani botoks uygulaması kadar güvenli bir iş haline geldi. Ee, hani belirgin büyük riskleri yok. Biraz morarırsa morarır. Kaldı ki botoks da morarabilen bir şey. Yani aklınızda bulunsun. Ee, onun haricinde büyük riskler içermeyen, lokal anestezi altında böyle bir saat gibi bir sürede yapabildiğimiz, e, ağrılı sızılı olmayan, iyileşme süreci gerçekten hani bu bir ameliyat.
Evet.
Her ameliyatta olan riskler bunda da var ama iyileşme sürecinde göreceksiniz ki yani ameliyat gibi de değilmiş gibi hissettirecek. Ama hiç küçümsenmemesi lazım. En çok yaptığım revizyon yani düzeltme ameliyatı göz kapağı.
Başka yerlerde yapılmış ama olmamış göz kapakları. Kendi elimde hiç sorun yaşamıyorum ama bu demek değil ki bu iş kolay bir iş. Herkes yapsın. Ee, önemli. Yani yüzümüzün en önemli parçası. Birisi göz, birisi burun. Yüzümüzün ortasında en çok dikkat çeken yerler. O yüzden buradaki sorunlar ilk karşılaşmada en çok göze çarpan yerler. Hani bir cerrah gözüyle baktığım benim ilk karşıma çıkan, baktığımda ilk gözü dikkatimi çeken içerideki torbalar oldu. Onlardan kurtulursanız çok mutlu olacağınıza eminim. Dediğim gibi zor bir işlem değil bu. Ee, hani böyle bir işlem için sizin aklınızda merak ettiğiniz bir şey var mı?
Yok, onu hiç düşünmemiştim. O torbalar belki e, yanlış besleniyorum gibi düşündüm hani. Hiç öyle sizin söylediğiniz.
Göz altımızda torbalar olur ya, benim var mesela birazcık. Sizde yok. Benden daha iyisiniz bu konuda.
Şanslıyım ben.
Aynı gözaltı gerçekten şansla alakalı. Bu tamamen bu torbaların önünde bulunan anatomik yapıların sağlamlığıyla alakalı. Biraz da genetik kodlanıyor bunlar muhakkak ki. Sizin zayıflığınız burada, benimki mesela alt tarafta. Bu tamamen bu bizim gözümüzün çevresinde bu torbalar nereden geliyor? Bizim göz küremiz kafatasının içinde sağa sola çarpıp durmaması için altta ve üstte onu yerinde tutan yumuşacık yağdan oluşan yastıkçıklar var. Zaman içerisinde tabii ki daha çok niye alt tarafta görüyoruz torbaları? Çünkü yer çekimi göz aşağı sürekli bastığı için onlar zaman içerisinde dışarı doğru fıtıklaşıyor. Ama üst taraftaki yağlar da işte o kadar sık olmamakla beraber buradan fıtıklaşabiliyor. Bu bir içerideki yağın fıtıklaşması, beslenme şeklinizle en ufak bir alakası yok.
Ha, çok sevindim.
En ufak bir alakası yok. Hani derler işte bu tür sarı lekeler, kolesteroller. Hayır, bu, bu öyle bir şey kesinlikle değil.
Evet, öyle düşünmüştüm.
O bir yağ fıtıklaşması. Normalde altta olan şey sizde üstte olmuş. Cerrahi olarak düzeltilmesi çok gayet mümkün ve hani o anda görüyorsunuz sorun çözülüyor.
Bir de anlayamadığım şey e, dudağımın üstündeki çizgilerin birdenbire ortaya çıkmış olması oldu. Hiç yoktu, birdenbire çıktı.
Ee, sigara da içmiyorsunuz. Peki hiç, hiç kullandınız mı?
On, tabii.
Heh, işte.
on iki yıldır içmiyorum ama ondan öncesi var.
Suçlu belli oldu. Suçlu oldu. Şimdi yüzümüzdeki e, yaşlanma bulgularımız bir günde olmuyor. Onların oluşması için biz uygun bir zemin hazırlıyoruz. Yavaş yavaş sorunlar birikiyor ve bir noktada pat diye karşımıza sorun çıkıyor. Güneş lekesi de öyle. Güneşte bir gün kalınca güneş lekesi çıkmaz. Yıllarca onu güneşle besleyeceksiniz ve bir sene bir güneşe çıkacak hasta hop leke.
Evet. Onu, onu da yaşıyorum çünkü.
O seneki güneşi suçlamayacaksınız. Dudak üzerindeki çizgilerde çok büyük olasılıkla sigara kullanımına bağlı. Çünkü sigara içerken ki bu hareket yıllarca içiyorsunuz, burayı zorluyor, zorluyor, zorluyor. Belki sigarayı bıraktıktan sonra sizinki gibi bir anda bir bakıyorsunuz yılların verdiği oradaki dermal kırılmalar bir anda ortaya çıkmaya başlıyor. Ee, o yüzden evet anlıyorum sizi ama dediğim gibi geçmişte kullanıma bağlı da sonradan sorunlar çıkabiliyor.
Sigara her dönemde zararlı.
Evet, o, o- onu <laughs> kötü bir şekilde öğrenmiş oldum.
Buyurun bir muayene edelim isterseniz.
Peki.
Ufak gözünüzü kapatın, önce bir bakayım deri fazlamız ne kadar. Evet. Dışarıya doğru taşan bir deri fazlalığımız var gerçekten. Gözünüze birazcık basınç uygulayacağım şimdi.
Hı hı.
Çok belirgin bir torbanız yok. Bu güzel bir şey. Gayet uygun görünüyor her şey. Sizin merak ettiğiniz bir şey var mı ameliyatla alakalı?
Tabii. Ne kadar sürede iyileşeceğim?
Yani e, benimle olan görüşmeniz on beş gün içinde bitmiş oluyor. Ama tabii ki o kızarıklık iki kere görüşeceğiz on beş gün içerisinde.
Hı hı.
O arada bantlarınız olacak. Ama zaten en büyük pansumanınız bile sadece boylu boyunca uzanan bir bant olacağı için büyük bir şey değil.
Peki pansuman süresince görüşümde herhangi bir şey olmayacak ama.
Hiçbir şey olmayacak.
Ha, tamam.
Siz hani tabii ki ilaç yaptığımız ilaçlar o kası biraz sersemlettiği için ilk bir gün, belki ertesi gün böyle gözü açıp kapatırken birazcık böyle sanki zorlanıyormuş gibi hissedebilirsiniz ama bir iki gün içinde o da tamamen geçmiş olacak.
Peki ameliyat sonrası gözümde herhangi bir şekil bozukluğu, göz kapağım öyle o operasyon geçirdi açık kalacak herhangi bir şey?
Söz konusu değil. Şöyle oluyor. Bizim bir cetvelimiz var. Yanımda o cetvelim var mı? Hiç yanıma almamışım. Kağıt bir cetvelimiz var. Ameliyat öncesi planlama yaparken siz gözünüzü kapatıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ben kaşınızı yukarıya doğru sabitliyorum.
Hı hı.
İki tarafta eşit olsun diye. Sonra milimetre milimetre ölçüyorum. Arada ne kadar deri alacağıma hiç bakmadan kirpikten ve kaştan belli bir mesafeyi işaretliyorum.
Hı hı.
Arada kalan bütün deriyi alıyorum. Böyle yapınca ne oluyor? Her iki tarafta da eşit miktarda deri bırakmış oluyoruz. Bir kere asimetri riskini kenara attık. İki, bu noktaları işaretliyorum, çizimimi yapıyorum.
Çok güzel.
Çizimi yaptıktan sonra bir önce nasıl muayene ettim? Göz kapağınızı tuttum, yukarı doğru çektim.
Hı hı.
Siz gözünüz kapalıyken tekrar yapıyorum onu çizimi yaptıktan sonra. Alt ve üstte işaretlediğim noktalar uçuca geldiğinde gözünüz hala kapalıysa bu demek ki o deri çıktığı zaman gözünüz açık kalmıyor demek. Ama tabii ki şöyle oluyor.
Teşekkür.
Ben ameliyatı yapmadan önce çiziyorum. Sonra iğne yapıyorum. Sonra ameliyatı yapıyorum. Tabii yaptığım bütün işlemler bir miktar orada şişlik yaratıyor. O şişlik de tabii ki benim ameliyat planıma eklendiği zaman ameliyat bittiğinde gözünüz böyle bir iki milim açık kalabilir. Ama o sadece yaptığım ilacın ve anlık şişliğin etkisi. Ertesi güne kadar o tamamen geçmiş oluyor.
Hı hı. Morluklar falan onlar da on beş günde mi bitecek doktor?
Morluklar çok değişken. Bazı hastalar hiç morarmıyor. Onu olduğu zaman görmek lazım. Bazı hastaların morluğu on beş yirmi günde sürüyor. Bazıları üç beş günde geçiyor. Bazen hiç morarmıyor. O tam bir piyango gerçekten. Hep hastalarıma söylüyorum. Ameliyat yaptıktan sonra morluk konusunu sohbetini yapıyoruz. Diyorum ki biz elimizden geleni yaptık. Sizin yapmanız gereken şu aşamalarda bunları yapmak.
Ondan sonrası dua edeceksiniz. Morarmasın diye. Başka seçenek kalmıyor çünkü.
Peki. Size güveniyorum o zaman.
Teşekkürler. Ben de kendime güveniyorum. Şimdiden geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür, çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
İçimi rahatlattınız.
Bakalım Sema Hanım'ın göz kapakları finalde nasıl görünecek?
Sema Hanım'la güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Kendisinin şikayeti üst göz kapağındaki deri fazlalığı ve alt göz kapağındaki torbalardı. Kendisinin muayenesini yaptık. Üst göz kapağındaki deri fazlalığı gerçekten belirgindi. Alt göz kapağında ise belirgin bir deri fazlalığı olmamasına rağmen torbaları vardı gerçekten. Güzel bir cerrahi planladık. Çok onu yormayacak, lokal anestezi altında yapılabilecek bir işimiz bu. İyileşme sürecinde de belki birazcık morluk olur ama her şey hızlı bir şekilde iyileşecek.
Evet, serüvene hep birlikte şahit olduk. Ee, aslında bu serüvene e, birebir şahit olan biri daha var. O da Sema Hanım'ın eşi Mehmet Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi daha önceki konuklarımız hep aralıklı uzun süredir görmüyorlardı. Ee, siz eşinizi bütün bu süreçte e, gördünüz ve nasıl bir e, tedavi sürecinden, iyileşme sürecinden geçtiğini de gördünüz.
Evet.
Ee, nasıl geçti sizin açınızdan sorayım.
Eşimi ben teşvik ettim bu programa katılması için. Bu süreç efendim?
Ne güzel. Ne güzel.
Evet, çok güzel oldu. İlk önceleri korktum açıkçası. Eşim acaba benden çok mu daha genç olacak? <laughs> Nasıl kıskanırım diye düşündüm açıkçası. Sonradan da yapılan işlemleri gördükçe bütün her şeyi beraber yaşadık. Ee, ödemlerini, işte yapılan uygulamaları. Fakat hepsi geçtikten, zaman zaman e, yapıldıktan sonra çok güzelleşmeye başladı. Her, her şey yerine oturdu. Çok hoşuma gitti benim de dolayısıyla.
Ama yine tabii ki yine Sema Hanım karşınızda. Yani başka bir yüz yok.
Mutlaka, mutlaka. Evet, evet, evet.
Veya işte biz de Sema Hanım'la ilk karşılaştığımızda çok hoşuma gitti. Aa, Sema Hanım hiç beklemezdim dedim, hani e, yaşı, olgunluğu, duruşuyla. Eşim sağ olsun dedi.
Evet.
Onun için sizi çok takdir ediyorum. Ee,
Teşekkür ederim.
Ve tebrik de ediyorum.
çoğunlukla eşler hep şey der.
Aynen.
Ne gereği var bunu yaptırıyorsun ya, ben seni bu şekilde beğeniyorum e, derler.
Evet.
Onun için de e, sağ olun, var olun.
Aynen.
E, tabii orada Sema Hanım hep e, ya doktor bey yaşım, e, durumum belli. Ben de halim selim, sakin bir insanım. E, eşimin teşviğiyle biraz daha böyle fresh ve genç durmak istiyorum. Aman lütfen kızım gibi de olmayayım cümlesi çok güzeldi. Yani birden arada on beş yirmi yaşlar açılmasın da yaşının iyisi olmak.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Gerçekten çok çok hoş.
Evet, onu yapmaya çalıştık. Sağ olsun.
Ellerinize, emeğinize sağlık.
Siz sağ olun.
Gerçekten çok güzel oldu. Bir de şunu söylemek istiyorum. Siz bize kırkıncı evlilik yıldönümü hediyesi gibi bir şey yaptınız.
Öyle mi?
Evet. Bu,
kırk yıl.
Ay ne güzel ya.
evet, kırkıncı yıl evlilik hediyesi gibi yaptınız.
Nazarlar değmesin. Maşallah.
Maşallah.
Ellerinize, emeğinize sağlık. Her şey çok güzel oldu.
Siz sağ olun.
Böyle bir...
O zaman artık biz de Sema Hanım'ı davet edelim. Sevgili Sema Hanım.
Görelim.
Ay kendime seslenmek çok acayip olacak.
O zaman buyurun.
<laughs> Sema Hanım.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız Sema Hanımcığım?
Hoş geldiniz Sema Hanım.
İyiyim, teşekkür ederim. Ben çok iyiyim. Merhaba.
Hoş geldin canım. Çok güzel olmuşsun.
<laughs>
Güzelsin aşkım. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuşsun. Çok güzel buldum. Şimdi gerçekten e, bu yapılan e, işlemler çok doğru ve çok güzel oldu. Abartısız ve yaşına uygun. Gerçekten çok hoş oldu.
Yani hiç inanamıyordum bu kadar değişikliğin bende nasıl görüneceğine.
Evet.
<laughs> Demek ki olabiliyormuş bir şey.
Olabiliyormuş.
Yapmak lazımmış, cesaret lazımmış.
Aslında yine de gerçekten e, şu anda bakınca siz de öyle düşünüyor musunuz bilmiyorum. E, önceki fotoğrafınızı veya görüntünüzü bilmesek ne oldu ki deriz. Gayet kendinizsiniz aslında.
Öyle gibi duruyor ama öncesini bildiğimiz için evet bayağı
Abartılı bir şeyiniz yok. Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
güzel bir değişim.
Sağ gözünüzde sanki çok hafif bir ödeminiz var hala.
Ödemim var hala, geçmedi. E, dişlerim yeni takıldı.
Çünkü çok kısa süre önce yapıldı değil mi?
Tabii dişlerim yeni takıldı.
Evet.
Onun verdiği daha alışamama var. Ama onlar da geçecek biliyorum. Çünkü sizden sonra da çünkü bir, bir hafta bir böyle şeyli bir süreç yaşamıştım. Acabalı, şişli, o ödemli. Yok hep, hep sonuçlar gör, bittikçe her şey güzel oldukça cesaretleniyor insan. Şimdi bekliyorum.
Gayet iyi. Yani.
Şimdi o da bitecek.
Evet.
Daha güzel.
Ee, Sema Hanım sonuçta göz kapaklarının yapılışı daha yirminci günü bulmadı. İki hafta oldu değil mi? O, o kadar kısa süre.
Evet, evet. İki haftayı tamamladım. Evet.
Yani sağ olsun e, operatör doktor Toygar Ünveren
Evet, Toygar
Toygar Hocam
e, o konuda e, çok takdir ediyorum ve beğeniyorum.
Hocam.
E, iki haftalık bir süreç. E, şimdi karşımızda e,
gerçekten çok iyi. Ama işte bu e, bazı ciltler var. Gerçekten çok hassas oluyor. Morluğa açık oluyor.
siz gibi.
Ben gibi ve yine <laughs> Sema Hanım gibi.
Evet, evet. Benim de geç iyileşiyor. Onu öğrenmiş oldum ben
Aynen.
Evet.
de şimdi.
E, damar yapısıyla da alakalı muhtemelen, değil mi hocam?
Evet.
Deri, cilt, ince kılcal damarların olması, evet, bunlarla ilgili.
Deri cilt, ince kılcal damarlar. Dolayısıyla kişiden kişiye değişiyor bu iyileşme süreçleri. Kimisi hiç morarmıyor. Ben onları çok kıskanıyorum. <laughs> Kimisi de yani benim gibi hani sizin sizde de olduğu gibi morarmalar vesaire oluyor ama sonuç iki haftada olsa, beş haftada sonra olsa mutlaka nihayetine eriyor yani.
Başarılı. Evet. Çağla Hocam da çok uğraştı dişlerimle. Sökmek için çok emek verdi. O da çok emek verdi. Hem yetiştirebilmek için hem güzel olması için. Helga Hanım da aynı şekilde. Yani hepinizin çok emeği var. Teşekkür ederim.
Evet. Ee, diş hekimimiz Barış Ünlü'nün de güzel bir ekibi var.
Evet,
Evet, evet.
Herkes
Barış Bey de dün çok
çok iyi bir ekibi var.
alanda, evet, kendi alanda herkes kesinlikle.
uğraştı. Hiç pürüz olmaması için, kusursuz olsun diye uğraştılar. Dün hepsi birden bugüne yetiştirebilmek için beni. Şey gibi böyle pamuklara sarılmış gibi davrandı bütün hocalarım. O yüzden çok şanslıyım. Soranlar nasıl cesaret ettin diyorlar. Özellikle ip askıdan insanlar korkuyorlarmış.
Yani gerçekten yüzünüze de söylüyorum herkese, bütün doktorlarım ip- beni pamuklara sararak muamele yaptılar.
Çok güzel bir cümle.
Bu, bu, çok e, mutlu oldum her şeyden önce.
Çok güzel.
Bu cümleyle biz de çok mutlu olduk. Bu kadar program oldu.
Elinize sağlık.
Yıllardır bu işin içerisindeyiz.
Yo, bu işin gerçeği.
Beni pamuklara sardı cümlesini ilk defa duyuyorum.
Çok güzel bir. Evet.
Sağ olun Sema Hanım. Ama bu da Sema Hanım'a yakışır e, bir cümleydi diyeyim.
Çok güzel.
E, biz de ama sizinle o süreçte çok e, gerçekten keyifle, isteyerek, daha fazla ne katabiliriz diyerek çalıştık. Çünkü o verdiğiniz his, enerji, yani e, bir ablamız gibi, ailemizden biri gibi, e, sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.
Onun için biz de çok keyifliydik, mutluyduk. Mesela bizim klinikteki bütün arkadaşlar hala size söylüyorlar. O, hocam o kadar iğne, o kadar yaptığınız ip askılar falan. Ya bir mi, yani en ufak bir off mu denilmez, bir ses mi çıkmaz diye sağ olsun. Evet, Sema Hanım'da ne var diyeceksiniz değil mi?
Evet.
Sema Hanım'da üst göz kapaklarında bir fazlalık vardı. Bunları e, Toygar Ünveren hocamız e, göz kapaklarının derisini fazlalıktan aldı. Sema Hanım'da biraz da fıtıklı bir yapı vardı. Gözümüzün altında ve üstünde onu besleyen yağ e, petlerimiz, e, tabakalarımız vardı. Onlar belli bir zaman sonra fıtıklaşırlar. Sadece o fıtık varken e, deri alınırsa da e, hemen bir sene sonra zaten o derinin kendini tekrar bıraktığını veya dışarı doğru bombeleştiğini görürsünüz.
Yine.
E, işte orada ilginç olan da o. Bu iki haftalık süreçte hem fıtığın hem derinin alınmasına rağmen bu şekilde hızlı iyileşimi söz konusu. Gayet güzel ki beklemiyordum işin doğrusu. Ee, biraz göz altlarındaki deriden rahatsızdım. Ee, Toygar Hocam da e, kas yapısı ve göz altındaki deri yapısından dolayı onu iyi değerlendirilmesi lazım. Bu vesileyle de izleyicilerimize bunun uyarısını yapmış olalım. Her göz kapağının altındaki fazlalık o kesilip alınabiliyor denilmemesi lazım. Toygar Hocam yaptığım muayenede eğer oradaki deri fazlalığını alırsam gözünün biraz aşağı doğru açık kalabileceğini söyledi. Onun için oraya dokunmadık. Ee, kaş ortasında yoğun yılların yaptığı mimiksel hareketli derinliği vardı. Botoks yaptık. Ee, orada bir kabarıklık olmasın diye şu anda da izleyicilerimiz ekranda orada bir iz görebilirler.
Evet.
Ee, çok fazla çöküntü olduğunda o çöküntüye botoks yapıldıktan, açıldıktan sonra bir miktarda dolgu konulabiliyor. Ancak orada bazen kas yapısı ve alın yapısından dolayı koyduğumuz dolgu bombelik oluşturabiliyor.
Hmm.
Böyle bir şeyin oluşmasını istemediğimiz için de onu sadece botoksa bıraktık. Çok hafif belki dokunduk biraz. Gerisini bundan sonraki süreçte zamanı geldikçe botoksunu düzgün yaptıkça cildin oradaki aldığı hasar bölgesinde bir tamirin olduğunu zaten Sema Hanım da görecek.
Aynen.
Bunun haricinde yüzün iplerle yukarı astık, aşağı inmiş yapıları bir yukarı doğru destekledik. Bir miktarda yine yaşını, durumunu, yüz yapısını, yaşantısını dikkate alarak da abartıya gitmeden eksik yağ noktalarına dolgular bıraktık.
Ya.
Birazcık dudaklara dokunduk.
Ama o ip askı olayı bile makyajsızken falan bir ışıltı geldi. Sanki böyle bir, bir, bir farklı ışıltı geldi.
Tabii ki.
Ben ona çok şaşırdım.
E sonuçta yüzü yukarı doğru gelince, düşen yapılar alınca e, daha fazlası, evet.
Yani. Evet. Ciltte, ciltte bir ışıldama oldu.
Tabii burada daha fazlası yapılamaz mı? E, işte dediğim gibi hep yorumlar bazen geliyor, ağız kenarında yine çizgileri var.
Evet.
Fazlası yapıldığında o zaman da deride başka bir yerde katlantılar olabilir. Ya e, zaten katlantı olacak şekilde bir şey yapılacaksa, fazla deri varsa işte o zaman cerrahiye gitmek gerekiyor.
Cerrahi.
Sema Çavuşoğlu bu serüvende Doktor Barış Ünlü ve ekibinin tedavileriyle sağlıklı ağız yapısı ve güven dolu bir gülüşe kavuştu. Doktor Mevlüt Dağ'ın tercih ettiği mezoterapi kokteyli, toksin uygulamaları ve biyodolgularla cildinde parlaklık ve daha genç bir görünüm sağlanırken ameliyatsız yüz germe işlemiyle doğal bir değişim yaşadı. Kendisini yorgun gösteren göz kapaklarının fazlalığından operatör Doktor Toygar Ünveren sayesinde kurtuldu. Podolog Deniz Yahçı'nın ayak bakımıyla çok daha sağlıklı adımlar atmaya başladı. Adnan Serter'in tenine uygun saç rengi ve modern saç kesimi, Melek Gültekin'in teknikleriyle makyaj yapmanın keyfine varıyor. Unutmayın, değişim avcıları her an sizi de bulabilir.
Doktorlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok emek verdiler. Gerçekten yani bana insanlar zorlanmıyor musun, korkmadın mı dediklerinde şey, söyleyebileceğim en doğru kelime, sözcük daha doğrusu, beni gerçekten pamuklara sararak muamele yaptılar hepsi. Can yakmadan, özen, özen göstererek yaptıklarının en iyisini, kusursuzu yapmaya çalıştılar işin açıkçası. Hepsi. Hiçbirini şey yapamam yani azımsayamam. Çok emek verdiler. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum hepsine.
Evet, bu haftaki serüvenimiz de sona erdi. O zaman haftaya yeni bir serüvende görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeni değişimlerle, yeni heyecanlarla, enerjilerle haftaya buluşmak üzere. Hoşça kalın.